Hacı Salih Efendi Hazretlerine gitmiştik. Evliyaullah'tan birisiydi. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sürruhu ile çok dostlukları vardı. Oturduğu yerde ima ile namaz kılıyor. Tabi ağrıları, sancıları var. Yaşlılığın verdiği sıkıntılar var. Erzurumlular büyük adamlara, büyüklerine efem derler. İşte efem nasılsın dedi bir tanesi. O da dedi ki biraz durduktan sonra nasıl iyi değilim, kötüyüm diyebilirim ki Sultanül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hak'tan naklettiği bir hadisi kutsisinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor dedi. Kullarımın içerisinden zengin, fakir, erkek, kadın fark etmez. Bir kişi benim kaza ve kaderime razı olmazsa, de bu da nereden çıktı derse, verdiğim belalara sabretmezse, verdiğim nimetlere de şükretmezse, bu üç tane kabahati yapan kul benden başka Rab bulsun kendisine. Buraya kadar biz biliyorduk onu. Bu hadis-i şerif çok görmüştük. Son cümle de şu, onu Salih Efendi'den duymuştum. Benden başka Rab bulsun kendisine, bir de benim gök kubbemin altından defolsun gitsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Sultanül Enbiya aleyhissalatü vesselam Efendimiz vasıtası böyle deyince ben nasıl halimden şikayet edeyim? Rabbimden şikayet edemem dedi.